Ne oluyor lan? Herkes sırasını savar gibi vuruluyor. Kim yapmış? Bir imza var mı?
Hiçbir şey yok abi.
Olmaz tabii. Memlekette delikanlı mı kaldı ki ben sıktırdım diyecek.
Abi Deve Tuncay kime yanlış yapmış ki bu işi yaptılar? Tam otomatikle taramışlar. Belli ki alacak verecek davası değil.
İhale iş. Ama belli ki öldürmemek üzere sıkmışlar. O kadar mermi yaktıktan sonra gider iki tane de kafasına sıkarlardı.
İyi de abi kim ihale etti?
Ne lan arkandan gizli iş çeviriyormuşum gibi sorular sorup duruyorsun? Ben ne bileyim kim ihale etti? Bayram değil, seyran değil. Gel bir de bu enişteye öpücük verelim. Kumarhane enişte doldu Memati. Masayı boşaltın.
Hoş geldiniz beyefendi.
Beyler lütfen masayı boşaltabilir miyiz?
Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çakır'ım.
Abi keşke haber verseydiniz, hazırlığımız olurdu.
Mekan benim mekanım Çakır'ım. Ne hazırlığı?
Eyvallah abi. Şöyle geçelim, rahat ederiz.
Nasıl gidiyor işler?
Kendi yağımızda kavruluyoruz abi.
En güzeli kendi yağında kavrulmak Çakır'ım. Fazlasına tamah etmemek lazım.
Buyurun beyefendi fişleriniz. Bol şans.
<laughs> Sağ ol. Teşekkürler.